Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde kök ek konusunu işleyeceğiz. Aslında önceki videolarımızda Türkçenin şifreleri birde bu durum hakkında temel mantığı vermiştik. Şimdi biraz daha ayrıntıya ineceğiz. Hemen başlayalım. Kök ek sözcüğün yapısı. Şimdi sözcüğün kökü dediğimiz zaman hemen aklımıza isim kök, fiil kök, yapım eki, çekim eki gelir. Ancak biz konuya başlamadan önce bu olayın bir mantığını anlatacağız sizlere. Şimdi hemen şuradan başlayalım. Sözcükler arkadaşlar, Türkçe'de sözcükler de bitkiler gibidir. Nasıl ki bir bitkinin kökü, gövdesi ve yaprakları, meyvesi yani eki varsa, Türkçe'de sözcüklerin de bir kökü, gövdesi, eki vardır arkadaşlar. Şimdi mesela şöyle söyleyelim. Ben bu bitkinin kökünü alsam ve buradan kessem.
Hayır, bitkilere zarar vermeyin hocam. Greenpeace'i çağırın.
Evladım, bitkilere zarar vermiyorum. Ben konuyu anlatmak için şey ettirmiştim. Yani demek istedim ki sözcükler de bitkiler gibidir. Yani resim gerçekten kesmiyoruz evladım. Yeni nesil tabii doğaya çok duyarlı, haksız da değil tabii. Neyse, konumuza dönelim. Şimdi bu sözcüğü, bu bitkinin kökünü kesersek artık bu canlı, bu bitkimiz ölür. Sözcükler de aynı şekilde Türkçe'de. Mesela öğrenci sözcüğünü alalım. Şimdi öğrenci sözcüğünün kökünü bulup kestiğimiz zaman burayı bulduk ve kestik. Geriye anlamlı bir şey kaldı mı? Hayır, yani sözcük öldü. Buraya istediği kadar ek gelsin, durum değişmez. Çünkü kök, kök gittiği zaman geriye anlamlı bir şey kalmayacaktır. Yani bitkiler gibi bitkinin kökü olmadığı zaman bitki yaşamayacaktır. Sözcüğün kökü olmadığı zaman anlamlı bir şey ortaya ortada kalmayacaktır. Durum bu arkadaşlar. Şimdi tekrar konuya dönecek olursak, demek ki neymiş? Sözcükler bitkiler gibidir. Sözcüğün kökünü kestiğimiz zaman ortada anlamlı bir şey kalmıyor.
Olsun, yine de seni anneme söyleyeceğim. <laughs>
Söyleme evladım, annene niye söylüyorsun, biz ders için şey ettirmiştik de. Neyse, konuya dönelim.
Şimdi olaya bakıyoruz. Türkçe'de arkadaşlar burası önemli. Önce sözcüğün kökü gelir. Ek kökten sonra gelir. Bunu neden vurguluyoruz? Bunu şunun için vurguluyoruz. Şimdi sözcüğü köküne ekine ayırırken ileride göreceksiniz. Bazı arkadaşlar e, kök eke ayırmaya ekten başlıyor. Yani sondan başlıyor. Bu doğru bir mantık değil. Türkçe'de önce kök sonra ek geldiği için önce sözcüğün kökünü bulmalıyız. Türkçenin, Türkçenin yapısı bu şekildedir. Yani başka dillerde tabii farklı şekillerde. Mesela İngilizce'de possible İngilizce bir sözcük. Şimdi ben eki bunun başına getirebilirim. İngilizce buna müsait. Impossible dedim, imkansız. Veya Arapçada müsait, uygun demek. Na müsait dedim. Uygun olmayan demek. Başka dillerde olabilir. Ancak Türkçe'de önce sözcüğün kökü gelir. Oku, kök. Ek kökten sonra gelmektedir arkadaşlar. Türkçenin yapısı bu şekildedir. O nedenle önce sözcüğün kökünü bulmak zorundayız. <clears throat> Şimdi sözcüğün kökü doğru bulunmazsa arkadaşlar bu kök ek ile ilgili konu tamamen biter. O yüzden öncelikle sözcüğün kökünü doğru bulma üzerinde çalışacağız. Hemen geçiyoruz diğer sayfamıza. Şimdi bir sözcüğün kökünü bulurken ne yapmalıyız? Nasıl davranmalıyız? Bakış açımız ne olmalı? Bundan bahsedeceğiz. Şimdi klasik tanımımız var. Bu klasik tanım her yerde yazar. Sözcüğün anlamlı en küçük birimine kök diyoruz. Bu tanım her yerde var. Şimdi bu tanım yanlış mı? Yanlış değil arkadaşlar. Doğru. Ancak biz bunu kullanmayacağız. Biz bunu kullanmıyoruz. Neden kullanmıyoruz? Çünkü bu tanıma göre yaparsak şöyle bir durum ortaya çıkacak. Mesela elmalar sözcüğünü alalım. Şimdi tanıma göre yapmaya çalışayım. Ne diyordu tanım? Sözcüğün anlamlı en küçük birimidir diyor. Şimdi elmalar sözcüğünü aldığımızda sözcüğün anlamlı en küçük birimi el mi? Evet. Peki elmalar sözcüğünün kökü el mi? Tabii ki hayır. İşte bu yüzden bu tanımı kullanmıyoruz. Onun yerine onun yerine daha garanti olan bir yöntemimiz var. O da şu. Şimdi sözcüğün kökünü bulurken evet anlamlı en küçük birimi arıyoruz ama daha önemli olan şu. Kök ile gelen ek arasında bir anlam ilişkisi olması gerekiyor arkadaşlar. Yani bu ne demek? Elmalar sözcüğünün anlamlı en küçük birimi el.
Ama el ile elma arasında bir anlam ilişkisi var mı? Yok. O zaman diyorum ki bu sözcüğün kökü el değilmiş. Anlam ilişkisi olmadığı için sözcüğün kökü elmaymış. Gördüğünüz gibi tanım doğru ama tanıma göre yaptığımızda bazen bize yanlış yaptırabilir. Mesela kalem sözcüğüne bakalım. Sözcüğün kökü kal mı? Kalmak. Tanıma göre öyle olması gerekiyor. Ama kök ile gelen ek arasındaki anlam ilişkisine dikkat edersem kaldan kalem oluyor mu? Anlam ilişkisi var mı? Yok. O yüzden bu sözcüğün kökü kal değil, kalem. Yani sözcük kök halinde. Ek almak zorunda değil arkadaşlar. Bu sözcük de kök halinde. Hemen diğer örneğimize geçiyoruz. Yastıktan demiş. Şimdi sözcüğün anlamlı en küçük birimi deseydik eğer yas derdik. Yas. <clears throat> Peki bu sözcüğün kökü yas mı? Değil. Gelen eke bakıyorum. Yas ile yastık arasında anlam ilişkisi var mı? Yok. O zaman bu sözcüğün kökü yas değil, neymiş? Yastıkmış. Tokası sözcüğüne bakalım. Sözcüğün kökü tok olur mu? Bakalım. Toktan toka. Saç tokası. Oluyor mu? Olmuyor. O zaman sözcüğün kökü tok değil, sözcüğün kökü toka diyoruz. O yüzden arkadaşlar şu bilgi çok önemli bir bilgidir. Sözcüğün kökünü bulurken kök ile gelen ek arasındaki anlam ilişkiye mutlaka bakmalıyız. Hemen geçiyoruz. Şimdi köklerinde çeşitleri var. İsim kök, fiil kök. Şimdi bunun da klasik anlatımı vardır. Mak mek ekini getirince fiil kök olduğunu anlıyoruz. Ancak burada şuna dikkat ediyoruz. Mak mek ekini yazmadan getiriyoruz arkadaşlar. Kafamızdan getiriyoruz. Şimdi yine klasik kuralı uygulayalım. Mak mek ekini getirelim. Tabii önceki bilgimizi kullanıyoruz. Sözcüğün kökü neydi? Yol. Sözcüğün kökü yol. Şimdi mak mek ekini getirelim. Yolmak oldu mu? Evet, oldu. Peki bu fiil kök mü? Kesinlikle değil arkadaşlar. O zaman ne oldu? Bu kuralda bana bazen yanlış yaptırabilir. O zaman biz işleri garantiye almamız gerekiyor. Nedir bu garanti? Garanti şudur arkadaşlar. Şimdi bir sözcüğün kökünü bulurken, yani isim kök mü, fiil kök mü buna karar verirken bizim iki tane yardımcımız var arkadaşlar.
Birinci yardımcımız biraz önce belirtti, belirttiğimiz gibi gelen ek bize yardım ediyor. İkincisi de sözcüğün cümlede kullanılışı bize yardım ediyor. Bu iki yardımcıyı kullanırsak hata yapmayız. Şimdi tekrar örneğimize dönelim. Yolcular demiş. Yol sözcüğün kökünü buldum. Kurala göre makmek getireyim. Yolmak. Oldu mu? Oldu. Peki bu fiil kök mü? Değil arkadaşlar. Hemen yardımcıyı devreye sokuyorum. İki tane yardımcım vardı. Ne diyordu birinci yardımcı? Gelenek sana yardım eder diyor. Bakalım geleneke yolcu olmuş. Peki bu yolmak olsaydı, mesela tüylerini yoldu. Yolmak olsaydı bu gelen ekten anlıyorum ki buradaki yol fiil olan yol, yani yolmak değil. Buradaki yol hangi yol? Gittiğimiz yol arkadaşlar. Demek ki bu neymiş? İsim kökmüş. Hemen bir başka örneğe bakalım. Taşlıkta diyor. Sözcüğün kökü taş. Getirelim makmeki, taşmak. Oldu mu? Oldu. Ama gelen ekten yardım alınca görüyorum ki taşmaktan taşlık olur mu? Olmaz. Demek ki buradaki taş hangi taş? İsim olan taş. Gelen ek bize yardım etti arkadaşlar. İsim kök mü, fiil kök mü olduğu konusunda yardım etti. Birinci yardımcımız. Bazen de bazen de bu iş cümlede belli olur arkadaşlar. Mesela oldukça uzun bir saçtı dedim. Kağıtları odaya saçtı dedim. Hemen bakalım, sözcüğün kökü saç. Bunun kökü de saç. Ancak isim kök mü fiil kök mü olduğu nasıl oluyor? Bir gelen ekten, burada gelen ek bize yardım edemedi. Hemen ikinci yardımcım devreye giriyor. Cümlede kullanılışı, cümleyi okuyunca bakıyorum ki oldukça uzun bir saçtı dediğine göre buradaki saç isim olan saç. O yüzden bu isim köktür. Kağıtları odaya saçtı dediğinde buradaki saçmak. O zaman bu fiil köktür. O zaman bu iki yardımcıyı kullanarak yaparsak sorun çıkmayacaktır arkadaşlar. Hemen geçiyoruz. Bir de ortak kök ve sesteş kök dediğimiz şeyler var. Arkadaşlar hemen söyleyeyim. Ortak kök dediğimiz ne? Boya mesela, savaş, barış gibi. Boyamak da oluyor. Boya isim olan da oluyor. O yüzden zaten bunlara ortak kök diyoruz. Yani hem fiil kök oluyor hem de isim kök oluyor. Peki sesteş kök neydi? O da sesteş kelimelerle yapılıyordu. İşte yaz, bin, at gibi sesteş kelimelerle yapılıyordu. Şimdi ortak kök ve sesteş kök arkadaşlar sadece kelime olarak verildiğinde kullanılır.
Cümlede kullanılmışsa bu sözcüklerden biri cümlede kullanılmışsa ya isim köktür ya da fiil köktür. Başka bir ihtimal yok arkadaşlar. Ne demek bu? Mesela dedim ki ata bindi. Şimdi artık bunu bu cümledeki altı çizili sözcüğe, sözcükteki bin sözcüğünün hangi bin olduğunu cümleden anlıyorum. Bu fiil köktür arkadaşlar. Ama cümle şöyle olsaydı. En, en sevdiği sayı, sayı bindi dedim. Cümleyi okuyunca anlıyorum ki buradaki bin sayı olan, yani isim olan bin. Yani sözcük cümlede kullanıldıysa bunun isim mi fiil mi olduğu kesinleşiyor. Ortak kökler için de durum aynı. Dedim ki kırtasiyeden boya aldı dedim. Öbüründe de dedim ki şurayı da sen boya. Cümleyi okuyunca anlıyoruz ki buradaki boya sözcüğü kırtasiyeden dediğine göre isim olan, buradaki şurayı da sen boya dediğine göre burası boyamak, bu da fiil kök oluyor. Yani ortak kök ve sesteş kökün hükmü cümleyi görene kadar arkadaşlar. Hemen geçiyoruz beraber yapalım örneğine. Şimdi hızlıca yapıyoruz. Hatırlatmalarımız burada, yardımcılarımız. Hemen bakalım. Sözcüğün kökünü bulacağız. Çilekler. Şimdi sözcüğün kökü nedir? Çilek. Hemen bakıyorum. İsim kök ve olay bitiyor. Sessizlik. Sözcüğün anlamlı en küçük birimi ama gelen eki kontrol ediyorum. Sözcük, kökü, ses, isim kök. Hemen bakıyorum. Yürüyor. Sözcüğün kökü yürümek, fiil kök. Hemen bakıyorum, sözcüğümüz patladı. Sözcüğün kökü, buna dikkat arkadaşlar. Sözcüğün kökü pat. Pat yansıma bir sözcük. Yansıma sözcüklerde de e, kelime türetebiliyoruz. Bunları yansıma sözcükler isim kök oluyor. Hemen bu sözcüğe de dikkat. Sözcüğün kökü sevgi değil arkadaşlar. Sev. Sevmekten sevgi. O zaman sözcüğün kökü sevmek, fiil kök. Bu sözcüğe de dikkat. Çok yanıltıcı bir sözcük. Arkadaşlar sözcüğün kökü ışık değil, ışımaktan ışık, ışımak yani aydınlanmak demek. Fiil kök, sözcüğün kökü. Olay budur. Teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.